Evet arkadaşlar, bugün Cansu Ahmet'in çok isteği üzerine e, challenge oynuyoruz. Mantı yarışı yapacağız Pelin Su'yla.
Bak yine su dedin.
Ne diyeyim Pelin?
Ya ben suyu kullanmıyorum. Pelo veya Pelin de ya.
Pelin Su. Evet arkadaşlar, ödülümüz dört yüz T L.
Maşallah.
Hatta buraya koyayım ben dört yüzümüzü.
Başlayak mı?
Evet, inşallah çok güzel bir yarış olur. Tabii Yağmur yine mızmız.
Bana sosu bol koymuş, kendine az koymuş bitirmek için.
Kız sosla ne alakası var Pelin? Sen çok soslu seviyorsun diye soslu koydu.
Hadi başlayacağım.
Bir dur.
Acıktım.
Aa! Mm, döküldü. Aa, yine dökülüyor.
Ağzına kadar doldurursan onu.
Hı?
Ağzına kadar doldurursan orası da dökülecek.
Yağmur hepsini harcadın, farkında mısın? Dur ya Pelin. Bugün de sana ne oluyor, çok hızlı hızlı ilerliyorsun.
Acıktım acıktım. Yarış yapacağım diye bir şey yemedim.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu benim tabağım. Göstereyim ama kenarlardan aktı.
Normaldir.
Bu da paramız arkadaşlar, bir daha gösteriyorum. İnşallah Cansu videomuzu seyredersin.
Ya.
Başlayacağım.
Senin için. Senin için yapıyoruz bu yarışı.
Çok zorlayacak.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Ama Pelin bir dakika lütfen, elim ayağım şey oldu.
Ya karıştırma yeter ya.
Sizce kim <laughs> kazanacak?
Ben.
Ya.
Sen mi? Yağmurcuğum ne oluyor? Niye böyle yapıyorsun?
Hadi acıktım acıktım başlamak <laughs> istiyorum ya.
Ama benim burada mızmız.
Ağzıma atıyorum bak.
Hayır Pelin. Hile yapıyorsun ama lütfen.
Ya.
Ne bağırıyorsun ya?
Evet. Bir.
Ya.
İki. Dur ben de alayım. Bir. Bir buçuk.
Ya acıktım hadi.
İki.
Yo.
Dur şunu bir ketçap dökeyim Pelin, bir dakika ya.
Ya dökmemiş miydin demin?
Ya.
Ya açım aç.
Yo.
Açlıktan burada tansiyonum düşecek.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir, iki, üç, başla. Nasıl gidiyor Pelin? Bayağı da acıkmışım. Bunu yiyeceğiz ya arkadaşlar.
Ya.
Abur cubur da vermedim Pelin'e.
Ya.
Arkadaşlar bu videomuzu, özellikle uzun videolarımızı seyredin, like atın, yorum yazın. Keşfete düşsün ki bu uzun videolarımıza da reklam girsin. Yağmur veremem. Sende var yakın, bak koydum ben buraya.
Ya. Ya.
Kızım ne oluyor sana? Evet Pelin.
Ya.
Hiç konuşmuyorsun.
Ya. Ya.
Ketçap ama Yağmur ya. Pelin dur. Öyle dur. Ketçap üstü lütfen.
Konuşmamın sebebi dikkatin dağılmaması.
Acaba Pelin kola mı koysaydın ya? Ya bu dört yüzde sanki sana gidecekmiş gibi duruyor ya. Dur. Dur Pelin dur. Başla. Şiştim ben ya. Ama benim bu kadar kaldı arkadaşlar.
Hı hı.
Hmm. Pelin. Senin niye çok var?
Az var benim.
Ay pardon, niye az var?
Yedim.
Ya. dört yüz sana kaptırmak istemiyorum.
Ale.
Dur.
Ale.
Peçete.
Aa.
Peçete. Peçeteyi ver.
Ben niye öyle yapıyorum?
Yürü.
Ay.
Kim ağzını sildi bunu?
<laughs> Yağmur.
Yürü.
Evet Yağmur. Sen de bizim yarışa katılabilirsin.
Kız tın tın yiyordu.
Bu benimkisi arkadaşlar. Pelin sen de göster. Ay benim çok var ya. Aa Pelin ya. Vermem paramı.
Çok sıcak, ağzım yandı.
Yeni yaptım ya. Ben soğuk sevmiyorum. Bugün de video yaparak mantı yapacağım.
Kusacak gibiyim.
Bir de kola içelim diyorum. Ama su olabilir diye susadım.
Anne.
Benim hala var arkadaşlar ya.
Benim bu kadar.
Oo Pelin ya.
Ya sıcak şey koymuş, ter bastı ya.
Ben aşağı terledim.
Mantıdan şimdi nefret ettim.
Ben asla nefret etmem. Hayır Pelin. Dur ya. Bu parayı sana veremem. Pelin.
Aa.
Aa!
Ya.
Miden gelmiyor mu?
Ya.
Ay pardon, miden bulanmıyor mu?
Ya.
Bulanıyorum.
Hala var benim arkadaşlar ya.
<laughs> Son dört tane kaldı.
Neyse sen tıkanıyorsun, ben devam.
Eğer rahatsızlanırsam hastane ücretimi sen ödeyeceksin.
Pelin. Yoğurt da kalmayacak tabakta. <laughs> Ya Pelin ya.
Ya.
Kabul etmiyorum, bunda hile var. Ben Yağmur ketçap döktüm, şey döktüm. Bana ne?
Ama bekledim ben.
Ya.
Bari paramı verir misin?
Hayır.
Paramı ver.
Hayır, yürü git. Kendi hakkımla kazandım, paramı ver diyor. Yürü git ya. Oh, dört yüz liram da var. Şimdi ben buna neler alacağım listesini yapayım.
Ya Pelin.
Ya.
Kaybettim.